Ortaçağ İspanya'sı Müslümanlarla Hristiyanlar arasında neredeyse sürekli bir savaşa sahne oluyordu. Taifa krallıkları kuzeydeki Hristiyan krallıklarına karşı toprak kaybetti. 1085 yılında Toledo'nun kaybedilmesinden sonra Müslüman hükümdarlar isteksizce Murabıtları bölgeye davet ettiler ve onlar da Kuzey Afrika'dan Endülüs'e kadar olan toprakları işgal edip bir imparatorluk kurdular. 12. yüzyılda Murabıtlar tekrar dağıldı. Ancak 1212 yılında Las Navas de Tolosa'daki kesin sonuçlu bir savaşta Hristiyan krallıklarının ittifakı tarafından mağlup edildi ve toprakları Hristiyan krallıkları tarafından ele geçirildi. 1250 yılına gelindiğinde İspanya'nın neredeyse tamamı Müslüman Gırnata Emirliği hariç tekrar Hristiyan yönetimi altına girmişti.